Kuaförüm Sensin yarışmasıyla adını duyuran, ardından TikTok'ta dikkat çekerek geniş bir kitleye ulaşan Pınar Özkurteller, geçtiğimiz günlerde Armağan Çağlayan'ın Gör Beni programına konuk oldu. TikTok fenomeni haline gelen Özkurteller, programda estetik operasyonlarıyla ilgili merak edilenleri samimiyetle paylaştı. Estetik dünyasında yaptığı yenilikçi dokunuşlarla tanınan Pınar Özkurteller, daha önce de estetiklerini açıklamış ve toplamda 85 işlem yaptırdığını itiraf etmişti. Bu defa ise daha detaylı bir açıklama yaparak hangi estetik operasyonları geçirdiğini sıraladı. 5 kez burnumu yaptırdım, 5-6 kez şakak germe işlemi yaptırdım, kaburga aldırarak belimi incelttim, göğüs silikonu yerleştirdim, vücudumdan 360 derece yağ aldırdım, BBL ile vücut şekillendirme yaptırdım, botoks ve dolgu işlemleri de oldu diyerek yaptırdığı işlemler hakkında bilgi veren Özkurteller, Armağan Çağlayan'ın kaç kez cerrahi operasyon geçirdiniz sorusuna verdiği yanıtta 45 kez narkoz alıp cerrahi müdahale geçirmişimdir dedi. Pınar Özkurteller'in estetik serüveni sosyal medyada ve televizyon programlarında sıkça konuşulan bir konu haline geldi. Kendisine Türkiye'nin Barbie'si unvanını layık gören Özkurteller, estetiklerinin henüz kendisine yeterli olmadığını ve bu alandaki yenilikleri takip etmeye devam ettiğini belirtti.